Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama şu an özel bir ışık ile çekimimi yapıyorum. Çekimlerimi daha kaliteli hale getirmek için ve Mila'yı size gerçekte göründüğü gibi elimden geldiğince yansıtabilmek adına ring light ve tripod sistemi aldım. Umarım ışık hoşunuza gitmiştir. Umarım daha kaliteli bir görüntü vardır sizin için. Ve bugün size bir vlog çekiyor olacağım. Yani bu benim için gerçekten heyecanlı bir video. Hem ilk vlogum hem de ilk defa özel bir ışık ve tripodla video çekiyor olacağım. O zaman hemen şimdi size güncel halimizden bahsediyor olayım. Mila'nın sütü gördüğünüz gibi bu kadar kaldı. Mila uyandı, ardından işte mama önlüğünü giydirdim, ağız mendilini yanımıza aldım, sütünü hazırladım, karnını doyurdum derken saat 8.30'a gelmek üzere şu anda. Sabahki mama rutinimizi çekemedim erken bir saat olduğu için. Ancak zaten bir 2 günlük 3 günlük vlog yapmayı düşünüyorum. Belki sizi daha fazla bekletmemek adına 2 günlük vlog yapıp sonra kanala yüklerim. Çünkü editi de uzun sürer tahmin ettiğim üzere. Daha sonra belki 3 gün veya daha fazlası üzerinde bir vlog oluştururuz. Yani bu vlog içerisinde zaten beslendiği, mamasını yediği başka anları görüyor olursunuz. Bunu söylemek istedim. Şöyle bir yandan hemen önlüğünü çıkaralım. Ağız mendilimizi de alacağız. Ve Mila'yı güne hazırlamak için sizinle birlikte Mila'nın dolabının yanına gidelim. Oradan Mila'ya güzel şık bir kıyafet seçelim. Hem de havaya uygun olsun. Havalar oldukça soğudu biliyorsunuz ki. Bu yüzden Mila'ya buna uygun bir kıyafet seçelim. Böyle hem sıcak tutsun hem şık olsun falan. O zaman hemen Mila'nın dolabının yanına geçelim. Evet, bahsettiğim gibi Mila'nın dolabının yanına geldik. Şimdi bu rafta zaten daha çok çıt çıtlı body'leri, takım kıyafetleri üst alt olarak yer alıyor. Şu kenarda da ayakkabıları ve patikleri var. İşte altında tokaları var. Biliyorsunuz bunları her seferinde anlatmıyorum artık. Bugün ona şöyle sarı bir takım yapalım istedim. Üzerine böyle sarı uzun kollu bir zıbın giydirelim. Altına da sarı, üzerine böyle salyangoz olan bir pijama altı giydirelim. Alt taraftan da buna uygun bir sarı hırka alıyor olacağız. Örgü bir hırka. Hem kışa uygun olacak, hem sevimli olacak, hem de şık olacak bence aynı zamanda. Şuradan da emzik kutumuzu yine yanımıza alalım. Direkt içinden sarı emziği alabiliriz aslında. Bu kombine uygun olur diye düşündüm ama Mila'nın yanında şu an diğer emziği de var. Onu da içine koymamız gerekecek. O yüzden bu kutuyu da yanımıza alalım. Şimdi bunları aldığımıza göre şöyle ben bir kenara yerleştireceğim. Ardından şuradan kafasına taç mı takarız yoksa toka mı takalım? Şöyle bir bakacağım. Toka kutusunu alacağım yanımıza. Bunun içinden bir tane çıt çıtlı bir toka takarız diye düşündüm.
Aynı zamanda şöyle saçını taramak için de her zamanki gibi gerekli malzemelerimizi de alalım. Şimdi alt tarafa geçelim. Oradan bir de Mila için alacağımız hırkayı alalım. Ardından Mila'nın yanına geçip kıyafetlerini değiştirmeye başlayalım. Evet, sarı hırkamızı da aldığımıza göre şimdi Mila'nın yanına geçme vakti. Evet, Miloş'un yanına tekrardan geldik. Ancak bu bir vlog olacağı için ve video zaten uzun olacağını tahmin ettiğimden dolayı ben şimdi üzerini hızlıca değiştireceğim. Saçını tarayacağım, tokasını takacağım. Ardından sonra sizinle tekrar görüşürüz. O kısımları birazcık hızlandıracağım. Çünkü dediğim gibi videonun tahmin ettiğimden de uzun olmasını istemiyorum. Ve sizin için sıkıcı olmasını da istemiyorum aynı zamanda. O yüzden şimdi hızlandırılmış bir biçimde Mila'nın kıyafetini değişmesini izleyelim. Evet, gördüğünüz üzere Mila sarılar içerisinde çok tatlı gözüküyor. Tam bir civciv gibi oldu gerçekten. Böyle aynı renk tonlarında kombinler yapmayı zaten çok sevdim biliyorsunuz. Ancak bazı renk tonları var ki gerçekten Mila'ya çok yakışıyor. Sarı da onlardan bir tanesi. Şimdi Mila'yı şöyle kaldıracağım bir. Çünkü altındaki battaniyeyi kaldırmam gerekiyor. Onu şöyle ana kucağının üzerine yatıracağım. Çünkü kilit sistemini kapatmam gerekiyor. Ortalık çok fazla dağıldı. Mila'nın üzerinden çıkarttığım kıyafetleri kaldırmam gerekiyor. Onun haricinde size ilk başta gösterdiğim Mila'nın sütünden artan kısım var. Onları kaldırmam gerekiyor. Ben bunları yaparken de Mila burada güvenle bizi beklesin diye onu emniyet kemerinin içerisine yerleştirmek istedim. Üzerine de şöyle battaniyesini örtelim. Mila burada güvenle ve sıcak bir biçimde bizi bekliyor olsun. Biz de o esnada işlerimizi halledelim bir an önce.
Evet arkadaşlar, şu an ani bir şekilde Mila'nın yatağını hazırlamak durumundayım. Tahmin ettiğimden ve normal gündelik yaşantımız haricinde bugün erken bir şekilde öğlen uykusuna yatmış oldu. Çünkü gece birazcık bölük pörçük uyumuştu. Sanırım bundan dolayı bugün birazcık erken uyudu öğle uykusuna. O yüzden ben ortalığı toparlayana kadar uyumuş. Hemen şöyle bir yatağını hazırlayacağım. Ve Mila'yı buraya geçireceğim. Şöyle güzelce yatağını hazırlayalım. Zaten şu an üzerinde olan battaniyeyi örteceğim yine üstüne. O yüzden yatağımız hazır oldu bile. Bu normalde Mila'nın dolabının en üst kısmında yer alıyor. Yastıklar da o yüzden bunun içinde durmuyor. Bunun üzerinde kalmış oluyor. O yüzden buraya yatıracağım zaman önce bir hızlıca yatağını hazırlıyor oluyorum. Şimdi hemen gidip Mila'yı getireceğim ve yatıracağım. Evet arkadaşlar, Mila'nın üzerindeki hırkayı ve kafasındaki tokayı çıkarttım rahat rahat uyuması adına. Bir de battaniyesi zaten çok kalın. Hırkayla uyuması onu çok fazla sıcaklatacaktır. Bu yüzden hemen üzerindeki hırkayı da çıkarttım. O esnada biraz uyanır gibi oldu ama hemen toparladık durumu. O yüzden şimdi mışıl mışıl uyumaya devam etsin Mila. Artık bakalım vlogun devamında neler olacak ben de bilmiyorum. Çünkü Mila'ya göre ilerliyor video, biliyorsunuz ki. Mila uyandıktan sonra tekrar görüşürüz.
Saatimiz yavaştan 1'e doğru gelirken gördüğünüz üzere Mila uyandı. Şöyle hemen bir alalım onu kucağımıza. Ardından ana kucağına geçeriz ve hırkasını orada giydiriyor oluruz sizinle birlikte. O esnada birazcık Mila'nın uykusu açılmış olsun. Evet arkadaşlar, o kısımları pek göremediniz ama Mila birazcık huysuzlandığı için ben hırka falan giydirmeyi bıraktım. Şöyle üzerine hemen battaniyeyi hızlıca bir sardım ve gidip sütümüzü aldım. Öbür biberondan bunu aktarmıştım kaldırırken, sarı biberonda hatırlıyorsanız ki. Bunun kapağı olduğu için dolapta daha iyi muhafaza etmek adına buna koymuştum. O yüzden hemen şimdi o kalan sütü getirdim. Hızlıca da bir mama önlüğünü aldım. Şöyle bunu bağlayıp sütünü içireceğim. Çünkü biliyorsunuz ki uyuyakaldığı için uyumadan önce sütünü de içmemişti. Bu yüzden sütünü şimdi içirelim en azından. Çünkü karnı acıktı diye tahmin ediyorum. Şimdi hemen hızlıca Mila'nın karnını bir doyuralım. Evet arkadaşlar, siz de gördüğünüz gibi Mila sütünü güzelce içti. Aslında dediğim gibi öğle uykusuna yatmadan önce içmesi gereken süt miktarıydı bu. Uykuya daldığı için içememiş bulundu. O yüzden bence uykudan da bu yüzden erken uyanmış oldu, karnı acıktığı için. Ancak tekrar uykuya dalmadı. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Şu an saat ortalama 7-7.30'a geliyor. Siz en son sanırım Mila'yı mama yerken görmüştünüz. Onun üzerine işte biz Mila'nın bezini değiştirdik. Birazcık vakit geçirdik, camdan dışarı baktık <laughs> vesaire derken şu anda tam olarak oyun saatimizdeyiz. Size bez değiştirme kısımlarını falan çekmedim. Çünkü bütün yaptığımız rutini bugün içerisinde göstermek istemedim ki yarın birbirini tekrarlamasın ve aynı şeyleri tekrardan izliyor olmayın diye. Bu yüzden bugün göstermediğim şeyleri yarın gösteriyor olacağım. Şöyle oyun kartlarımızla oynadık biraz. Biraz çıngıraklarla ve peluş oyuncaklarla oynadık. Mila'nın da artık yavaştan uykusu gelmeye başladı diye düşünüyorum. Bugün ekstra huysuzdu dediğim gibi, gece uykusunu birazcık daha bölük pörçük uyuduğu için. Şöyle oyuncak poşetimiz de yanımızda. O yüzden oyuncaklarımızı hemen bir hızlıca toparlayalım.
Şöyle Mila'nın hırkasını giydirip tokasını da tekrardan takmıştım gün içerisinde. Dediğim gibi en son çektiğim andan itibaren oldukça bir saat geçmiş oldu. Şimdi eğer tahminime uyarsa yine Mila'ya süt içirerek bu ana kucağında onu sallayarak uyutmayı planlıyorum. Uyutma esnasını falan dediğim gibi yine size çekmeyeceğim. Çünkü yatağını vesaire öğle uykusu kısmında görüyor oldunuz. Ekstra bir durum olursa yine bugün içerisinde kameramı açarım ancak bundan sonra zaten dediğim gibi Mila'yı uykusuna yatırırız. Gece uyanırsa uyanır, uyanmazsa da yarın sabah zaten görüşüyor oluruz. Bu yüzden yüksek ihtimalle kamerayı yarın açıyor olacağım. Ve yarın yeni bir günle, yeni bir Mila'yla karşınızda oluyor olacağız. Tahminim bu yönde. <laughs> Bakalım neler olacak. Evet, hepinize tekrardan merhaba ve günaydın arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Mila yine en kalın tulumunu giymiş bulunuyor. Şu anda saat 11'e gelmek üzere. En son dün geceki görüntüleri gördünüz. Mila birazcık uyanmaya çalıştı. Onu hemen tekrar uykuya dalmasını sağladık. Ondan sonra neler oldu size bir anlatayım. Mila 8 gibi uyandı. Ona şöyle hemen size bir göstereyim. Hazır mamasından yedirdim. Çünkü bugün süt içmek istemedi. Ben de karnını doyurmak adına bu sevdiği şeylerden yedirmeye çalıştım. Birazcık yedi ancak yine de bence yeterli değildi sabah öğünü için. O yüzden birazcık hava alsın, iştahı açılsın, oksijen alsın diye onu dışarı çıkarttım. Bu yüzden Mila şu anda görmüş olduğunuz bu kalın tulumun içerisinde yer alıyor. Ancak dışarısı gerçekten soğuk olduğundan dolayı bu sefer eldivenlerini de taktım. Bu şekilde birazcık hava aldıktan sonra tekrar eve getirdim. Şimdi sizinle birlikte tulumunu çıkaracağız. Ardından mamasını yedirmeye devam edeceğiz. Evet. Gördüğünüz gibi Mila sabah modundan hala çıkamadı. Saçını falan bir türlü toparlayamadık. Onları zaten sizinle birlikte yapıyor olacağız. Şimdi ben hızlıca vakit kaybetmemek adına ve açıyı da tekrar değiştirmemek adına Mila'nın dolabına gideyim. Oradan bir mama önlüğü alayım bizim için. Bir de ağız mendili seçeyim. Ardından Mila'nın karnını doyurmaya başlayalım. Hızlıca geldim dediğim gibi. Şöyle bir tane hemen elime geçen önlüğü aldım.
Şöyle mamamızı da size göstereyim. Gördüğünüz gibi kıvamı da oldukça yerinde ve Mila'nın favorilerinden bir tanesi. O zaman Mila'nın karnını doyurmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, içini görebiliyor musunuz bilmiyorum ama Mila gerçekten kalan mamanın neredeyse tamamını yedi. Şimdi dediğim gibi sizinle birlikte Mila'nın dolabının yanına geçelim. Oradan ihtiyacımız olan bezini alalım, ıslak mendilini alalım. Yine ihtiyacımız olacak kıyafetlerini alalım. Ne giydiririz bilmiyorum ama orada sizinle birlikte yine karar veriyor oluruz. O yüzden şimdi hızlıca dolabın yanına geçelim. Evet, dolabımızın yanına gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Öncelikle şöyle, bu size engelliyor mu bilmiyorum ama şöyle bir yukarı kaldırayım. Bu kısımdan hemen bir Mila'ya kıyafet seçelim. Alt raftan da zaten bezini falan alıyor olacağız. O yüzden ilk aşamamız kıyafetini seçmek olsun. Renk tonları birbirine uyum sağlıyor. O yüzden bunların ikisini birlikte kullanabiliriz. Şöyle hem açık tonlarla kombinlediğimizden dolayı hem içerisinde böyle beyaz renkler falan da var patikli altımızda. O yüzden bu da ona uyum sağlar diye düşündüğümden bunu seçtim. Emzik kutumuzu da alıyoruz. Bu sefer zaten tahmin ettiğiniz üzere sonunda şu mavi emziğimizi kullanabiliriz. Uzun zamandır bunu kullanamamıştık. Çünkü giydirdiğimiz tonlarda kıyafetlere uygun emzik seçtiğimizden ötürü. Şimdi mavi tonlarını kullanacağımızdan dolayı bunu kullanabiliriz. Emzik askısını ona geçirip onu kullanmış oluruz bu sefer. Şimdi bunu da kenara ayırıyorum ve alt rafa geçeceğiz. Sizin bir açınızı değiştirmem <laughs> lazım daha rahat görebilmeniz için. Oradan da bezlerimizi vesaire alacağız. Şimdi buradan hemen şöyle üzerindeki fazlalıkları bir alalım. Islak mendilimiz. Bir tane de bezimizi alalım. Onun haricinde bu arada tableti de alacağım. Size daha önce göstermiştim. Buradan Mila'ya bir şeyler izlettiğimi de söylemiştim. Mila'nın yanına geçtiğimiz zaman daha detaylı konuşuruz bunu ama şimdi yine ihtiyacımız olacak. O yüzden hemen tabletimizi de alıyorum. Şöyle şunları geri bırakabilirim. Ayaklarını şu patikleri de alacağım. Hem mavi tonlu hem de yani patikli bir altı olmasına rağmen birazcık böyle daha sıcak tutsun diye istediğimden dolayı bunları da hemen alıyorum yanıma. Ve son olarak yanılmıyorsam hırkamız kalmış oldu geriye. Bu zaten dün gün içinde giydirmiş olduğumuz hırka. Bugün de bunu giydirelim. Evet, hırkamızı da aldığımıza göre bütün alacağımız malzemeler tamam. Şimdi Mila'nın yanına geçebiliriz. Tekrardan Mila'nın yanına döndüğümüze göre şöyle ilk aşamada bir Tabletimizden bahsedelim. Tabletimizden her daim bahsediyorum zaten. Şöyle burada Mila'nın fotoğrafları var zaten. Fotoğraflar gerçekten çok güzel. Daha detaylı görmek isterseniz Instagram'ımı tekrardan şuraya bırakıyorum. Her videonun başına da ekliyorum mutlaka. Oradan bu fotoğraflara bakın ve daha fazlasını da görmek için beni takip etmeyi unutmayın. Bu tarz fotoğraflar paylaşacağım birazcık daha büyüdükçe hesabım. Şimdi tableti ne için kullanıyorum? Ben burada Mila'ya çizgi film sesi açıyorum veya arada sırada çizgi film izleteceğim zaman çizgi filmleri buradan açıyorum. Burada YouTube Kids var. Onu açıp şöyle arka plana bırakıyor oluyorum. Şimdi hemen açalım. İşte bu şekilde şu anda bizi rahatsız etmemesi için sesini kapalı tutacağım ama hızlandırdığım aşamalarda bunun sesi açık olacak ki Mila seslerini dinleyebilsin, duyabilsin, algılayabilsin diye. Evet, şimdi hemen bezimizi değiştirmekle başlıyoruz öncelikle. Evet, görmüş olduğunuz üzere Mila hazır ve oldukça sevimli gözüktüğünü düşünüyorum. Bu kıyafetlerle birlikte gerçekten çok tatlı oldu. Böylece Mila'nın ikinci gününde az çok görmüş oldunuz. Bundan sonra zaten tekrar mama yiyip uyuma rutinleri kalıyor geriye. Zaten bir önceki günün vlogunda, yani bu videonun içerisindeki ilk kısımda bunları görüyor oldunuz. Bu yüzden tekrarlamak istemiyorum. Böylece benimle ve Mila'yla 2 gün geçirmiş oldunuz. Umarım bu 2 günden keyif almışsınızdır. Umarım bu vlogu izlemek hoşunuza gitmiştir. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu video hoşunuza gittiyse ve bunun gibi daha fazla video izlemek isterseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Aynı zamanda izlemek istediğiniz içerikler varsa bunları da yorumlarda belirttiğiniz zaman o videoları çekmeye çalışıyorum elimden geldiğince. Bunu da tekrar hatırlatmasını yapayım. Ve istek videolarınız da varsa abone olmayı lütfen unutmayın ki istediğiniz videoları çektiğimde haberdar olabilin. Böylece videomuzun sonuna gelmiş olduk. Ben hemen editlemeye oturacağım. Videoyu editledikten sonra kanala yükleyeceğim izleyebilmeniz için.
O zaman sonraki videolarımda görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için tekrardan çok teşekkür ederim hepinize. Hoşça kalın.